Herkese yeni bir ders çalışma günü videosundan selamlar. Bugün yirmi iki Nisan Çarşamba. Saat de şu an dokuzu iki geçiyor. sekiz gibi falan kalktım ve bundan sonra birazcık daha erken kalkıp ders çalışmaya odaklanmak istiyorum ve bazı yorumlarda şunları fark ettim. Hani bir günde bir dersi çalışmak saçma falan filan, bu tarz yorumlar vardı. Ben dedim ki o zaman çalışma stilimi bu hafta birazcık değiştireyim. Ee, şimdi bugün için Türkçe dersini koymuştum aslında. Türkçe dersini belirlemiştim ama bunun yanında birazcık daha derslerden çözmek istiyorum. Öncelikle Türkçe konu çalış demiştim. Türkçeden, e, defterde çok az baktım az önce. Çok bir konu yok. Türkçeden Mozaik'in kaynağını kullanacağım. Akşamüstü de bundan bugün ilerleyeceğim akşama kadar. Akşam da fen ve matematik çözeceğim birazcık yine Mozaik'ten ve Okyanus'tan. O şekilde şimdi de birazcık kitap okuyordum yine Yaban kitabını telefondan. Dedim ki bir videoya giriş yap, sonra yine zaten devam edersin. Yaban kitabını okuyacağım. Ne kadar okurum bilmiyorum. on buçukta İngilizceden canlı dersim var. Okulumuz canlı ders yapıyor. Bu hafta bir sürü canlı ders var. Cumartesiye kadar var sanırım. Dünkünü kaçırmıştım ama bugünkünü kaçırmayacağım. İngilizce var dediğim gibi. on buçukla on bir buçuk arası bir saat sürüyor. Sonra zaten online dersler var E B A T V'nin. Onları izler miyim bilmiyorum. Eğer yeni konularsa izlememeyi düşünüyorum.
Ee, Canlı dersten çıktıktan sonra birazcık spor yapıp büyük ihtimalle duşa girerim. Duştan çıkınca sizlerle görüşürüz. O zaman ben şimdi kitap okumaya başlıyorum. Tekrardan selamlar. Şu an saat ikiyi otuz sekiz geçiyor. Öncelikle neler yaptığımdan hızlı bir şekilde bahsedip daha sonra hemen videoya geçeceğim. Ee, kırk sayfa kadar kitap okudum, Yaban adlı kitabı yine telefonumda. Az önce de söylemiştim zaten. İngilizcenin canlı dersi vardı, konuşamıyorum. İngilizce'de canlı dersi toplam on altı tane soru çözdük. Onları da bugünkü soru sayımı ekledim. Sonuçta orada da bir vakit harcıyoruz. Onun için eklemek istedim. O on altı sorunun haricinde, e, online derslere katılmadım EBA T V'nin yayınladığını. Nedeni yok. Ardından birazcık spor yaptım. Ondan sonra duşa girdim. Ve ardından da Türkçe çözmeye başladım. Sabah da gösterdiğim bu Mozaik'in Türkçe kitabından. E, burada söz sanat yok, söz sanatları değil. Sözel yetenek, mantık, muhakeme o tarz şeyler var ya işte sorular. Onlardan yirmi beş tane çözdüm. Onu paragraf olarak sayacağım. Ardından bu metin türleriyle ilgili de on dört soru çözdüm. Şimdi bu metin türlerinde, e, konu değerlendirme sınavı kaldı yirmi soruluk. Ardından da söz sanatları var. Söz sanatlarını da çözdükten sonra bu kitabın çoğu bitmiş oluyor zaten. Çok az bir kısım kaldı söz sanatları falan. Ardından cümle ögeleri var. Bugün o kısma kadar çözdükten sonra geri kalan kısmımı da, geri kalan vaktimde daha doğrusu e, matematik ve fen çözmeye ayıracağım ve birazcık da kitap okumayı düşünüyorum. Umarım yaptıklarımı ve yapacaklarımı güzel bir şekilde hı-, anlatmaya çalışmışımdır. Anlatabilmişimdir daha doğrusu. Hep hızlı konuşmaya çalışacağım çünkü videoların çok uzun olmasını istemiyorum. O zaman ben hemen Türkçe çözmeye başlıyorum.
Saat dördü on altı geçiyor. Durum güncellemesinden bu yana altmış dört soru çözdüm. Bu mozaikteki şurayı bitirdim yani. Kitabın bu kadarını bitirdim karantinaya girdiğimizden beri. Bu kadarcık bir kısım kaldı. Burada da zaten L G S'de çıkmayacak konular var. Sadece cümlenin ögelerini çözerim buradan. Ama bugünlük bu kadar Türkçe yeter çünkü beni birazcık sıktı. Onun için Türkçe çözmeyi bırakıyorum. Bu arada şu ana kadar toplamda İngilizceyi falan da dahil ediyorum. yüz on dokuz muydu? Aynen yüz on dokuz soru çözmüşüm. Bence gayet iyi. Böyle devam etmeliyim diye düşünüyorum. İnşallah bugün böyle iki yüz soruya tamamlamayı çok istiyorum ama bilmiyorum. Şimdi ise matematik ve fen çözüyorum. Matematik için Okyanus'un Classmate'ini kullanacağım. Böyle bir iki test çözmeyi düşünüyorum. Çok fazla çözmeyeceğim. Çünkü şu an canım hiç matematik çözmek istemiyor. Ama her gün böyle bir iki test çözsem iyi olur. Belki daha fazla. Ardından Mozaik'in feninden de bunu çözerim. Buna bir kez başlamıştım. Bir dört soru <laughs> falan çözmüşüm ama bırakmışım. Sanırım bundan da işte iki yüz soruya tamamlayana kadar çözsem iyi diyeceğim ama iki yüz soruya tamamlayabilir miyim bilmiyorum. Çünkü şu an hiçbir şekilde soru çözmek istemiyorum. Artık sıkıldım. Ee, onun için sanırım mutfağa gideceğim. Ders çalışmak için. Tekrardan merhaba. Saat dördü kırk altı geçiyor. Ben görmüş olduğunuz gibi mutfağa geldim. Ama mutfağa gelmeden önce işte, e, evdekilere kahve falan yaptım. Şimdi masanın başına oturdum. Biraz da dinleneyim dedim ama birazcık fazla dinlendim sanırım. Yani bir saat dinlendim olmaz herhalde. Şu an hiçbir şekilde ders çalışmak istemiyorum. Ama böyle kendimi çok sıkmadan, kasmadan ufak ufak soru çözmeye çalışacağım. Bu Classmate'den sanırım bir on dokuz soru çözeceğim. Daha da çözmek istemiyorum. İki test var.
O iki testte de işte on dokuz soru var. on dokuz soru çözsem yeter diye düşünüyorum matematikten. İşte o Mozaiğin feninde de iki te-, üç test var. üç testte işte toplam yirmi dört soru yapıyor. O yirmi dört soruyu da çözsem bugünlük toplam yüz altmış sekiz, yüz altmış iki soru olur. Bence böylelikle ye-, yitirmiş olurum. En azından bir sonraki günde kendime daha fazla soru çözme hedefi koyarım. Böylece o günde daha fazla soru çözerim. Zaten yarın gece sahura kalkacağız. Onun için ayrı bir ders çalışma programı hazırlamayı düşünüyorum. O zaman ben şimdi şundan birazcık çözeyim. Zorla da olsa çözmeye çalışacağım. Başlıyorum. En son matematik çözüyordum bildiğiniz gibi. Hani bir testte on soru vardı. O on sorunun sadece sekizini çözdüm. Sonra bıraktım çünkü yemek hazırladım annemle birlikte. Ve şu anda da o testi tamamlamayı düşünmüyorum. Hani o kadar ders çalışma isteğim yok ki artık siz anlayın. Hani testi bile tamamlayamıyorum. Devam etmeyeceğim sanırım. Çünkü şu an devam etsem bile hiçbir şekilde verim alamayacağım çözdüğüm sorulardan. Böyle çok isteksiz çözdüğüm için. <clears throat> Onun için burada çalışmayı bırakıyorum. Bu sekiz soruyu ama tabii ki, e, soru sayımı ekliyorum. <laughs> sekiz soru sekiz sorudur sonuçta. Üslü ifadelerle alakalıydı o sekiz soru. O sekiz sorudan bile gayet verim aldım. Onun için mutluyum. <clears throat> Onun için fen de çözmedim. Yani hiçbir şekilde şu an ders çalışmak istemiyorum. Bugünkü hedeflerimi bitiremedim ama olsun, en azından yine de verimli ve güzel bir gündü. Böyle dünkü kadar verim almasam da Türkçeden falan çözdüğüm sorular gayet güzeldi. <clears throat> Sanırım bir günde tek bir derse değil de birkaç derse odaklansam benim için daha iyi olacak. Sizlerin de önerilerini dikkate alarak bu şekilde bir plan uygulamaya karar verdim. Bugün de size şöyle bir özet geçeyim. İngilizceden on altı soru çözmüşüm. E, Türkçeden toplam kaç soru yapıyor burası bilmiyorum. Türkçeden bugün toplam yüz üç soru çözmüşüm. E, İngilizceden on altı soru demiştim. Matematikten de sekiz soru. E, ayrıca kırk sayfada kitap okudum ve toplam bugünü yüz yirmi yedi soruyla kapatıyorum. Biliyorum yine az ama yine ben, yine ben. Yani her zaman sanırım bu böyle gidecek. Aslında bugün çok güzel hani ders çalışmak istiyordum çünkü, e, çok fazla soru çözme hedefim vardı. Böyle bir en az iki yüz soru çözmek istiyordum ama sanırım bu gerçekleşmeyecek. Yarın için çok güzel bir program ayarlayıp erkenden kalkıp bol bol soru çözmek istiyorum. Bugünden birazcık daha motivemi arttırıp, çalışma isteğimi arttırıp, e, sanırım birazcık daha ders çalışma günlüğü videoları izleyerek motivemi arttırmaya çalışacağım. Ve bu videoda bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.